Selam arkadaşlar, ben Oyuncu Babam. Arkadaşlar, e, bir takipçimiz bu Every Farm oyununda e, nasıl cüzdana bağlandığını sormuş. Hemen arkadaşlar size göstermek istiyorum. E, burada Shop bölümü var. Shop bölümünde en üstte Exchange'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada tabii ki e, yirmi beş level olmanız gerekiyor Heart Exchange'i açabilmek için. iki yüz Heart'a bir token aldığını görüyorsunuz. Ama bunu yapabilmek için arkadaşlar tekrar belirtiyorum, restoranın açılması lazım ve otuz beş levele gelmeniz lazım. Burada sol üst köşede Exchange var, büyük yazılarla gördüğünüz. Onun altında Not Confirmed bölümü var. Onun yanındaki sağ kareye tıklıyorsunuz ve size Wemix Wallet'e bağlanmak gerektiğini söylüyor. Burada yeşil butonla birlikte Wemix Wallet'e bağlıyorsunuz. Size Wemix Wallet'in şifresini soracaktır. Yazıyorsunuz, onaylıyorsunuz geçişleri ve böylece cüzdana bağlanmış ve transfer işleminizi gerçekleştirmiş olacaksınız arkadaşlar. Tabii ki yeterince elde ettiğiniz zaman. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayalım. Merak ettiklerinizi tekrar yorumlara yazarsanız hemen cevaplandırmaya çalışacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Umarım yararlı olmuştur bu video. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.